Herkese merhabalar. Sevgili arkadaşlar, bugün yine artan lif iplerimizle çok güzel bir bebek battaniyesi modeli yapacağız. Bakın ben buraya koydum bütün artan ipliklerimin hepsini sıraladım buraya. Birkaç tane de diğer tarafta var. Şimdi onların hepsini kullanarak her sırasını bir renk yaparak bir bebek battaniyesi modeli göstereceğim size. Aynı zamanda dediğim gibi, her zaman söylediğim gibi bebek hırkalarında, bebek yeleklerinde, berelerde, atkılarda, şallarda, her yerde kullanabilirsiniz bu modelimizi. Hanımlar, ben sadece örnek göstereceğim için yine şöyle yirmi yirmi beş tane zincir çekerek örgüme başlayacağım. Ben örgüme başlarken eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşuna da basarsanız çok sevinirim. Evet, bu kadar yeter. Şimdi ilk sıramızda bakın geriye doğru sayarak bir, iki, üç, dört, beş. beşinci zincire batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki zincire bir trabzan daha yapıyorum. bir, iki zincir, bir, iki tane atlıyorum. Üçüncü zincire bir trabzan. Dördüncü zincire bir trabzan, yani hemen yanındakine. Bakın bu şekilde devam ediyorum. bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki tane atlıyorum. Üçüncü zincire bir trabzan. Hemen yanındakine bir trabzan. iki zincir çekiyorum. bir, iki tane atlıyorum. Trabzan. Sıranın sonuna kadar beyaz renkle bu şekilde devam ediyoruz. Zincirlerimizin hepsini aynı şekilde bir, iki tane atlıyoruz. Üçüncüden iki trabzan yapıyoruz. İlk sıramızı bu şekilde bitirelim. Evet, bir rengimizi bitirdik. Şimdi diğer rengimize geçiyorum. Bakın beyazı bırakıyorum, kırmıyorum ama pembeyi alıyorum. Pembe ipliğimle hemen geçiş yapıp beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Evet, beşinciyi çekiyorum. Beyaz ipimi sıkıştırıyorum.
Şimdi sevgili hanımlar, tığımın başına ipimi aldım. Bakın buradan değil, tam buradan örgüme başlıyorum. Bir alt sıradaki zincirlerimizi, iki tane zincir atlayıp trabzanlar yapmıştık ya ilk sırada. O zincire bir trabzan yapıyorum. Tığımın başına ipliğimi alıyorum. O zincirin ikincisine bir trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Bakın diğer tarafa atlıyorum. İkinci trabzanımı da yapıyorum. Bir, iki zincirimi çekiyorum. Bakın bu şekilde devam edeceğiz bu sırayı da. Pembe iplikli olan bölümü de bu şekilde devam edeceğiz. Evet, sonuncu yuvamıza da yapalım. Arkadaşlar modelimiz oldukça basit. İlk defa örgü örecek olanlar için çok basit ve çok gösterişli bir model. Evet, sona geldim. Bakın sonda da bir kutucuğumuz var. O kutucuğun yanına iki tane trabzanımı yapıyorum. Kutucuğu içine alarak. Evet, ikinciyi de yapıyorum. Ve diğer renge geçiyorum. Bakın ikinci sıramızı da bitirdik. Pembeyi bırakıyorum. İpliklerimizi kesmiyoruz. Mavi renk ipliğimi alıyorum. Pardon, mavi değil de şu gri ile yapayım. Evet, gri ipliğime geçiş yapıyorum. Bakın beş zincir çekiyorum. Pembeyi sıkıştırıyorum. Örgümü çeviriyorum. Tığımın başına ipliğimi aldım. Bakın pembeli iki zincirli bölümden aşağıdaki beyazlı olan örgünün trabzanın tam tepesinden trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın başına ipimi doluyorum. İkinci trabzana bakın, iki tane trabzan vardı beyazdan. Birini yaptık. İkinciye yine bir trabzan yapıyorum. Bir, iki zincirimi çekiyorum ve diğer tarafa geçiyorum. Bakın bir, iki alt sıradaki beyaz olan bölüme İki tane trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Örgümüz bu şekilde ilerliyor. İki zincirimi çekeceğim ve burayı yapacağım. Daha sonra bu sıradan sonra da maviye geçiş yapacağım. Hanımlar, ben daha önceden sizin için yapıp hazırladığım modelimizi şöyle bir göstermek istiyorum size. Bakın ben bütün artan ipliklerimi kullanarak bu şekilde yapıp hazırlamıştım sizin için. Rengarenk bütün artan iplerimi kullandım. Bakın arada turuncular, beyazlar, griler, maviler, her renk koydum. Hatta şu bölümde turuncum yetmeyince mora bağladım. Şimdi bir sırada bu büyük parçadan yapalım. Daha sonra kenar oyasına geçelim. Şu kenarlarındaki ipler sizin canınızı sıkmasın. Onlar kenar oyası yapınca altta kaybolacak. Şimdi bir sırada yeşille yapalım. Evet, ilk başlarken beş tane zincir çekiyoruz. Bakın bir alt sıradaki iki trabzanın üstünden devam ediyoruz. Birinciyi yaptım, bu da ikinci. İki zincir çektim. Bakın yine şu iki sıra alttaki, yani grili bölümdeki trabzanların üstünden iki trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Diğer tarafa geçiyorum. Örneğimiz çok basit, çok gösterişli, rengarenk. İsterseniz yedi sekiz renkle yapabilirsiniz. İsterseniz sadece iki renk de kullanabilirsiniz. Ben evdeki artan ipliklerimi kullandım. Yeşilli bölümü de sonuna kadar geleyim. Daha sonra kenar oyasını yapalım birlikte. Evet, kenar oyasına geçtim. Bakın kenar oyasını da maviyle yaptım. Birkaç tanesini de birlikte yapalım.
Şimdi uzun bir trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekip trabzanın etrafından doluyoruz. Aynı yuvaya bir trabzan daha. Zaten bu kenar oyasını bilmeyen yoktur. Evet, bir tarafını bitirdim. Şimdi diğer tarafına geçtim. Diğer tarafına da aynı kenar oyasını yapacağım. Bakın mavi ipliğimi sabitliyorum. Yine bir yuvanın içerisine beş tane trabzan, trabzanların etrafına da üç zincir çekip dolama yapacağım. Bu şekilde bütün etrafını tamamlayacağım. Eğer siz de bebek battaniyesi yapacaksanız bu kenar oyasını da kullanabilirsiniz ama istediğiniz başka kenar oyalarını da kullanabilirsiniz. İlla bunu kullanmanız şart değil. Ayrıca bebek battaniyesi yaparsanız örneğimiz çift taraflı, astar koymaya da gerek yok. Bir de bebek battaniyesinin ölçülerini de bu arada vereyim size. doksan çarpı doksan bebek battaniyesinin ebatları. Ama siz seksen çarpı seksen veya yüz çarpı yüz, yani bir metreye bir metrede yapabilirsiniz. Ayrıca bu modelimizi yeleklerde, bebek hırkalarında, bebek berelerinde, şallarda, her yerde kullanabilirsiniz. Modelimiz çok gösterişli ve dediğim gibi bütün artan iplerimizi de değerlendirmiş oluyoruz aynı zamanda. Bugünlük de bu kadar sevgili hanımlar. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.